Neden meşhur olduğunu biliyorsunuz. Müşteri beğenmeyen taksiciye 9000 TL ceza kesildi.
Plakayı gördük. Şimdi sen niye hanımefendiyi almıyorsun abi? Karşıdan binmek zorunda mı bu kadın? Burası durak değil mi?
Ben düz gidiyorum, ters çeviriyorsun.
Öyle bir saçmalık mı var? Ben karşıya gitmek zorunda mıyım?
İstanbul'da taksilerle yolcular arasında zaman zaman yaşanan gerginliğe bir yenisi daha eklendi. Yolcu seçen taksici ceza aldı bu kez. Sürücünün ruhsatı askıya alındı. 9267 lira idari para cezası uygulandı. Araç trafikten men edildi.
Öncelikle kredi kartı geçiyor mu? Tamam, Kadıköy'e gideceğim ama.
Bu kadını niye almıyorsun? Karşıya gidiyorum ben. Karşıya gidiyor. Tamam, duydun.
Navigasyona yazıyoruz, öyle gidiyoruz yani. Avrasya'dan geçtiğimiz zaman birinci köprüden dönersek bize 30-40 kilometre daha fazla gitmiş oluyoruz biz. Avrasya'dan gidiyoruz, Avrasya'dan dönmemiz lazım. Onu da müşteri kabul etmiyor. Karşıya geçişlerde sıkıntı oluyor biraz yani.
Bulmak mucize tabii. Burada şanslıyız çünkü özellikle Anadolu yakasında çok sıkıntı çekiyoruz.
Yolcular için İstanbul'da taksi bulmak adeta mucize. Bulunca da yolcunun nereye gideceği gerginlik yaratabiliyor. Taksici müşteri tartışmalarından biri de Fatih'te yaşandı. Görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kimliğini tespit ettikleri taksiciyi yakaladı. Yol seçen oluyor mu?
Evet.
Ne diyorlar?
Yapıyorlar. Genelde sağdan git deyip yok buradan daha yakın falan deyip yolu uzatan da çok oldu.
İstanbul'da taksi bulmak zor. Yolcuların en çok zorlandıysa trafikte taksilerin belli güzergahlara girmek istememesi. Hiç müşteri seçtiğiniz oluyor mu diye soracağım.
Hayır. İstersen size götürebilirim hemen şuraya.
<laughs> Teşekkür ederim. Peki seçenler var, soruyorlar veya götürme yol...
Kendi bileceği iş. Ben alıyorum yani.
Ben düz gidiyorum, ters çeviriyorsun.
Öyle bir saçmalık mı var? Ben karşıya gitmek zorunda mıyım?
Fatih'ten Güngören'e gitmek isteyen müşteriyi sadece Beşiktaş'a gidebileceğini söyleyerek reddetmişti 55 yaşındaki taksi sürücüsü G'ye. Davranışı mesleğine mal oldu. Belediye ruhsatı askıya alınan taksiciye 9267 lira idari para cezası uygulandı.
Ben üzülüyorum. O zaman yapmayacak bu işi. Biz kamuya açık bir insanlarız. Hizmet sektöründeyiz. Yapmamız gerekiyor zaten.
Bekliyoruz yani, kim gelirse alıyoruz. Taksilerin yüzdesi yani %85'i öyle yani bence. Bir işte %10'luk kısım var böyle.